Merhaba hanımlar. Bugün sizlere Miyuki boncuktan halka küpe yapımını anlatmaya çalışacağım inşallah. Dilerseniz renkli, dilerseniz sade çalışabilirsiniz. Halka boncuğumuzun eni üç buçuk santim. Başlarken iki santim olarak ayarlıyoruz. Miyuki ipi kullandım. Yaklaşık iki metre kadar kesiyoruz. iki tane düğüm atıyorum. Ölçelim. iki santime ayarladık. Şimdi iki tane Miyuki boncuğumu aldım. Halkamın içinden geçerek iki boncuğun tepesinden aşağıya geçiş yaptım. Toplamda otuz sekiz tane boncuk işliyoruz. İki boncuğumuzu oturtturduk. Şimdi tek tek boncuğumuzu otuz sekiz tane olana kadar işliyoruz. otuz sekiz taneyi tamamlıyoruz. Şimdi çevirdim. üç tane boncuk alarak hemen yandaki boncuktan aşağı geçiş yaptım. İlk tepemi yaptım. Hemen yandaki boncuktan yukarıya çıktım. iki tane boncukla devam ediyorum.
Yandaki boncuktan aşağı geçiş yaptım. Hemen yanındaki boncuktan yukarıya çıkıyorum. Evet, sonuna kadar geldik. Şimdi iki tane boncuğum kaldı. Orayı tepe yapacağım. Burada şaşırma yaptım hanımlar. Yanlışım var. Ee, tekrar düzelteceğim. Boşluk var bakın. üç boncuğum. Hemen sondaki boncuktan aşağı geçiş yaptım. Çevirdim. Tepedeki yerden çıkmam gerekiyor. O yüzden ipimi geriye attım. Boncuğumdan yukarı çıktım. Hemen yandaki boncuktan aşağı indim. İp yürütme yapıyoruz. Yandaki iki boncuğumdan yukarıya çıkışımı yapıyorum. Yine üç tane boncuk aldım. Bir boncuğumdan geçtim. Hemen yandaki çapraz boncuğumdan çıktım. İkinci tepemi de oluşturdum. İkişer boncukla devam edeceğiz.
Mutlaka iğne yardımıyla boncuklarınızı düzeltin. Çapraz ve V şeklinde durması gerekiyor. Tepe yapmak için son iki boncuk kalana kadar ikişer boncukla aynı işlemi devam ediyoruz. Evet, son iki tane kaldı. Tepe yapıyoruz hemen. Aşağıya indim. Halkamdan geçirdim ve çevirdim. Yine tepeye ulaşabilmem için ip yürütmem gerekiyor. Bir tane boncuğumdan yukarı çıktım. Hemen yanındaki boncuktan aşağı indim. Ve tepem için hepsinden yukarıya çıktım. üç tane boncuğumu alıyorum. Üstteki boncuğumdan geçişimi yaptım. Üçüncü tepemi de oluşturdum.
Son iki tane kalana kadar geldim. üç boncuğumu aldım. Yine hepsinden geçişimi sağladım. Yandaki tepeye çıkmak için ip yürütüyoruz. üç tane boncuk alıyorum. Dördüncü tepemi oluşturdum.
Son iki kaldı. Oraya da dördüncü tepemi yapıyorum. üç tane boncuğumu aldım. Hepsinden aşağıya indim. Çevirdim. Şimdi yandaki tepeye çıkacağız. Yine ip yürüteceğiz. Şimdi dört tepe yapmıştık. dört, beş ve altıyı iki tepe yaparak ilerleyeceğiz. Yani bu beşinci hemen yanındakini yine yapıyoruz. Altıncıyı diğerlerini tek tek yapmıştık. beş ve altıyı yan yana yapıyoruz. Burayı da beş ve altı yan yana bakın. Çevirdim. Buradaki tepeden çıkışımı yapacağım. Yine ipimi yürütmem gerekiyor. Şimdi yedinci tepemizi yapıyoruz.
İkişer boncukla devam ediyorum. Son sıramız dönüşte tepeyi yaparak küpemizi tamamlayacağız. Tepeye çıkacağız. <coughs> Üçer tane yaparak küpemizi tamamlıyoruz hanımlar. Umarım güzel bir şekilde, anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Buradan sonrası ipimizi yürüterek kesiyoruz.
Benim için bu kadar yeterli. Şimdi başlangıçtaki kısa kalan ipimi de birkaç defa boncuklarımdan geçirip tamamlıyorum. Modelimiz bitti hanımlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.